Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız yine. Ee, tekrar bir Redmi modeliyle karşınızdayız. Redmi Note sekiz Pro. Ee, son gelen güncellemeden sonra e, birçok şikayet geldi bize. Biz de sizin için araştırdık e, ve çözümünü bulmaya çalıştık. Ee, Note sekiz Pro'larda on iki sıfır beş güncellemesinden sonra telefon kendi kendine e, ses kısma ya da kendi kendine ses yükseltme yapıyor. Yani bir uygulamaya girdiğiniz zaman, müzik dinlediğiniz zaman birden sesin kısıldığını görüyorsunuz. E, YouTube'a giriyorsunuz, müzik sesi kısılıyor ya da yükseliyor. Kısıkken yükseliyor ya da yüksekken kısılıyor. TikTok'ta keza yine aynı öyle. Şimdi biz bunun çözümünü araştırdık. Şimdi bir sürü yerde gördüm e, saçma sapan yorumlar. Yok telefonun e, ses tuşunun olduğu yere sağa vurun, sola vurun, işte masaya vurdum düzeldi falan. E, böyle bir şey yok. Yani telefonunuza zarar verebilirsiniz. E, tuşun değiştikten sonra tuşu e, değişmeniz gerektiğini söyleyenler var. Bu da e, doğru değil. Boşu boşuna tuşunuzu değiştirip de tamirciye para vermeyin. Ee, bunun tek çözümü telefonun e, yedeğini alıp e, Google hesabınızı kaldırdıktan sonra fabrika ayarlarına çevirmeniz gerekiyor. E, fabrika ayarlarına da e, çevirmediğiniz sürece e, düzelme imkanı yok. Yani şuradan ayarlara girip e, şuradan hesabınızı kaldırdıktan sonra ayarlardan hesaplar ve senkronizasyon diyor. Ben burada e, yazmıyor. Google hesabı yazar. Bu Google hesabını kaldırdıktan sonra telefonu fabrika ayarlarına döndürün. Tekrar kurulumunu yapın. Telefonun düzeldiğini göreceksiniz. E, ses kısma, kendi kendine ses kısma, kendi kendine sesin yükselmesi kesinlikle düzelecektir. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler.